Koskoca yüzyıllar sadece birkaç saatmiş gibi günümüze kadar ulaştı. Eğer dikkatlice bakarsanız tarihten 2010 yılına ulaşmış güneşli sayfalara daha pek çokları çıkar karşınıza. Belki Anadolu'nun bir köyündeki bir ayini cemde, belki de bir sohbet toplantısında. Hü demine devraldı.
Evliyadan gelen kelam, okunan Kur'an değil mi? Gerçek velinin sözleri Sure-i Rahman değil mi? Ey kaygusuz, halin nola? Sen de gidersin bu yola. Hak kerem etse bir kula, hak günden ayan değil mi? Bazıları hayata yoksullukla başlar. Sonra türlü türlü zorluklar, mücadeleler derken zenginliğe ulaşırlar. Bazıları ise zenginlik içinde doğarlar. Savaşlar yaşarlar, afetler görürler ya da hastalıklar geçirirler ve kendilerini bir anda yoksulluk içinde bulurlar. Tarih böyle hikayelerle doludur. Fakat bir de gözünü kırpmadan her şeyi bırakanlar vardır. Tacı, tahtı, dünya saltanatını. Bu gerçek hikayeleri bizzat yaşayıp yaratan insanlar da enderdir. Tıpkı Alaiye Sancağı Bey'in oğlu Kaygusuz Abdal gibi ya da doğduğunda kendisine verilen ismiyle söylersek Gaybi gibi. Kesin olmasa da Gaybi'nin 1340'lı yıllarda doğduğu tahmin edilir. Dünyaya gözlerini açtığı Alaiye, yani bugünkü adıyla Alanya, Orta Çağ'da Anadolu'nun Akdeniz kıyılarındaki önemli liman kentlerinden biridir ve Karamanoğullarına bağlı olarak kurulan bir beyliktir. Gaybi sarayda doğar ve oldukça iyi bir eğitimden geçer. Çocukluğunda zamanının bütün ilimlerini tahsil eder. Bunun yanı sıra silahşörlük, pehlivanlık, avcılık gibi maharetleri de mükemmel şekilde öğrenir ve tam bir beyoğlu olarak yetişir. Gaybi 18 yaşına geldiğinde günlerden bir gün her zamanki olağanlığıyla saray görevlileriyle birlikte bir av seferine çıkar. O henüz farkında değildir ama bu av seferi onu tümden değiştirecek ve adını yüzyıllara taşıyacaktır.
Gaybi, dağlarda av peşinde koşarken zamanı ve mekanı unutur. Ansızın bir tepe üzerinde kendilerine bakan ceylanı görür. Hemen tirkeşinden bir ok çıkarıp kirişe koyar, nişan alır ve oku atar. Kirişten çıkan ok ceylanın sol koltuğunun altına saplanır. Fakat ceylan yere yıkılmaz, sıçrayıp kaçar. Gaybi de ardına düşer. Yaralı ceylandan durmadan kan akar. Sıkı bir takip başlar. Dağlar, vadiler geçerler. Nihayet bir sahraya inerler. Yaralı ceylan can havliyle büyük bir dergahın kapısından içeri girer, Gaybi de hemen arkasından. Burası Antalya'nın Elmalı kazası yakınlarındaki Alevi Bektaşi dergahı olan Abdal Musa Sultan dergahından başka bir yer değildir. Dervişler, Gaybi'nin yaralı ceylanı almak için geldiğini Abdal Musa'ya bildirip kendisini onun yanına getirirler. Abdal Musa, "Attığın oku görsen tanır mısın?" diye sorar. Gaybi de, "Bilirim sultanım, çünkü okta Alaiye Sancağı Bey'in nişanı vardır" der. Abdal Musa, "Bak şimdi gör okunu" diyerek kolunu yukarı kaldırır. Koltuk altına saplanmış oku gösterir. İşte bu mucizevi olaylarla dolu efsane, Gaybi'nin yaşamında çok önemli bir dönüm noktası olur. Gaybi pişman olup utanır. Bir süre korku ve heyecandan kendine gelemez. Kendine gelince de hemen sultanın elini öpüp ondan özür diler.
Dinle neyden, nasıl hikayet eder? Ayrılıklardan şikayet eder. Koptuğumdan beri kamışlıktan ben, ağlar kadın erkek inleyişimden. İsterim hasretle doğranmış yürek, derdimi dökeyim feryat ederek. Aslından kopup da ayrı kalanlar, gene o kavuşma gününü arar.
Her mecliste geldim ben ahuzara. Eş oldum bedbahta ve bahtiyara. Her biri sandı ki bana oldu yar. Lakin aramadı bende ne sır var. Sırrım feryadımdan değildir uzak. Onuru yok sanır lakin göz kulak. Gizli değildir can tene, ten cana. Canı görmek için izin yok sana. Yel değil ateştir bu neyin sesi. Kimde bu ateş yok ise vah ona. Aşkın ateşidir ki neye düştü. Aşkın coşmasıdır ki meye düştü. Yardan ayrılanın ney gönül sesi. Perdemizi yırttı onun perdesi. Ney gibi panzehir var mıdır böyle? Hem uygun hem düşkün kim gördü söyle. Ney kanlarla dolu yolları söyler. Ney Mecnun aşkını hikaye eyler. Bu aklı kim anlar bihuştan gayrı? Dile mahrem var mı kulaktan gayrı? Günler gam içinde vakitsiz soldu. Günler yanışların yoldaşı oldu. Sen varsın günlerim ne gam gittiyse. Sen kal temizlikte eşi yok kimse. Balıktan gayrısı suyuna kandı. Nasipsizin günü gecikip yandı. Pişkinin halini hiç anlar mı ham? Söz kısa gerektirimdi vesselam.
بشنو از نی چون حکایت می‌کند، از جدایی‌ها شکایت می‌کند.
Bu Adem dedikleri el ayakla baş değil. Adem manaya derler, suret ile kaş değil. Gaybi yaşadığı bu olayın etkisinde kalır. Artık ne babasından kalacak tahtı ne de dünya malını gözü görür. Tek dileği Hacı Bektaş Veli'nin dervişi olan Bektaşi Piri Abdal Musa Sultan'ın yanında kalıp yola girmektir. Aşk ateşi bir kere düşmüştür Gaybi'nin içine. Durmak, beklemek ona göre değildir. Sanki bulutlar ona doğru gitmektedir. Kuşlar ona doğru uçmaktadır. Rüzgarlar ona doğru esmektedir. Gaybi'nin içinde kopan fırtınalar da Gaybi'yi karşı konulmaz bir güçle ona doğru yöneltmektedir. Artık ne tacı, ne tahtı, ne beyliği düşünür.
Akdeniz yakası, Aydın illeri, kuşlar gider bizim Dede Sultan'a. Cemalin görünce yürüdü dağlar, taşlar gider bizim Dede Sultan'a. Sözleri onun bu duygularını ifade için yeterlidir.
Pirimiz, ustadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli Balım Sultan Efendilerimiz mühim ve desteklerimiz ola.
Artık Gaybi, geri dönüşü olmayan bir yola girmiştir. O, bu yolun aşığıdır artık. Kılıç sallar Yezidlerin kastına, Ali Zülfikar'ın almış destine, tümen tümen genç Ali'nin üstüne erler gelir Şahım Abdal Musa'ya. Benim bir isteğim vardır Kerim'den, Yezid bilmez erenlerin sırrından. Kaygusuzum, cüda düştüm pirimden, erler gelir Şahım Abdal Musa'ya. Gaybi, Bektaşi ritüellerine göre tıraş edilir, taç ve hırka giydirilip beline kemer bağlanır ve bir posta oturtulur. Bana derler ki şeyatin senin yolunu azdırır. Ben şu zerrak sufilerden gayri bir şeytan bilmezem. O şah-ı hüsnün ışkına özümü viran kılmışam. Kaygusuz abdaldur adım, cübbe ve kaftan bilmezem.
Üçlerin, beşlerin, yedilerin, kırkların ve cal garip erenlerin, kutbulak efendilerimiz, hayır immetleri, alleri, safa nazarımızdan, üzerimizden ayırmaya.
Gaybi, Menakıbname'ye göre 40 yıl Abdal Musa dergahında Alevi Bektaşi yoluna hizmet eder. Onda artık beylikten ve dünya hayatının gösterişinden eser kalmamıştır. Bu hali gören Abdal Musa, onun yüzüne bakıp, "Gaybi, kaygıdan kurtuldun, kaygusuz oldun" deyince, o günden sonra artık Kaygusuz Abdal olarak anılır. Artık o, bu yolun dervişi olmuştur ve onu bekleyen hizmetler vardır. Pirine niyaz eder ve izin ister. Abdal Musa, Kaygusuz'un yetkin duruma geldiğini gösteren bir icazetname verir. Ve artık yeni mekanlarda insanları aydınlatmak için yola çıkma zamanı gelmiştir. Kaygusuz, 40 kişiyle beraber 1397-98 yıllarında Mısır'a gitmek için yola koyulur. Bu uzun ve zorlu bir yolculuktur. Bu sırada Mısır padişahı bir ziyafet tertip etmektedir. Fakat bu ziyafette padişahın bir şartı vardır. Yaklaşık 1 metre boyunda kaşıklarla yemek yenilecek ve kaşığın en uç tarafından tutulacaktır.
Bunun üzerine ülkenin dört bir yanına haberler salınır. Önde gelen alimlerin yanı sıra Kaygusuz Abdal ve 40 yoldaşı da davetliler arasındadır. Sofralar kurulur. Uzun saplı kaşıklarla yemeleri için öncelikle alimlerin yemeye başlaması istenir. Ancak alimler çok çaba göstermelerine rağmen kaşıkları ağızlarına götüremezler. Yemekleri üstlerine başlarına dökerler ve sofradan aç kalkarlar. Sıra Kaygusuz ve yoldaşlarındadır. Dervişler karşılıklı olarak sofraya oturur ve kaşıklarını ellerine alıp karşılarındakine uzatarak yemeklerini afiyetle yerler ve sofradan tok olarak kalkarlar. Böylelikle karşısındaki insanın haklarına öncelik verenlerin dünya sofrasında aç kalmayacağı mesajını vermiş olurlar padişaha.
Allah erenler mümkün münafık şerrinden, salis mekrinden emin ve hepsi himayet eyle. İki cihanda korktuğumuzdan emin, umduğumuzdan nail eyle. Dertlerimize derman, gönüllerimize himan, hastalarımıza şefa, başlarımıza edalar insan eyle. Zümreki naciden, yüreki saliden eyle. Allah erenler.
Kaygusuz Abdal, Kahire'de Kasrül Ayn adlı bir tekke kurarak Bektaşiliğin burada yayılması için çalışır. Bu dergahta yetişen insanlar da yüzyıllar boyunca başka yerlerde bu inancın yayılmasına vesile olur. Bize ayar olana hak yar olsun. Göreyim dünyada berhudar olsun. Bizim önümüzce kuyu kazana, ana yardımcı perverdigar olsun. Kaygusuz Abdal bu sözleriyle kendisine kötülük edenlere bile iyilik etmekten çekinmediğini, onları affetmenin daha doğru olduğuna inandığını anlatır. Kaygusuz Abdal'ın ölüm tarihiyle ilgili herhangi bir belge yoktur. Ama yapılan araştırmalar sonucunda 1440 yılları civarında öldüğü anlaşılmıştır.
Onun kurduğu dergah, yüzyıllarca Bektaşi inanç kimliğini taşıyan insanlar yetiştirmiş, ancak 1957 yılında Mısır hükümetinin aldığı bir kararla kapatılmıştır.
Yu münkire lanet Yezid'e rahmet mümine Nuri Nebi Kerem İmam Ali Gülbenki ile Muhammed Hünkar Hacı Bektaş Veli demine keremine hü delimiz gerçeke hü mümine ya Allah ya Muhammed ya Ali hü.
Hazreti Ali'nin son vasiyeti. Hicretin 40. yılın Ramazan ayında bir sabah namazındayken suikaste uğrayan Hazreti Ali, 3 gün boyunca yaralı olarak yaşadı. Şehadetinden önce çocuklarına, yakınlarına, Müslümanlara ve bütün insanlığa yönelik şu unutulmaz vasiyeti bıraktı. Size vasiyetim Allah'tan korkmanızdır. Dünya sizi arasa, istese bile onu aramamayı, istememeyi vasiyet ederim. Ona ait bir şeyi elde edemediğiniz, elinizdekini de yitirdiğiniz için de hayıflanmayın. Gerçeği söyleyin. Ahiret ecri için iş görün, zalime düşman olun. Mazluma yardımcı kesilin. Bütün evladıma, ehli beytime ve bu sözlerim kime ulaşırsa ona, Allah'tan çekinmeyi, işlerinizi düzene koymayı ve aranızı uzlaştırmayı vasiyet ederim. Allah'ın selatı, selamı Muhammed'e ve onun soyu üzerine olsun. Muhammed aleyhisselam şöyle buyurdu. İki kişinin arasını bulmak, bütün namazlardan, oruçlardan, nafile namazlardan üstündür. Allah için, Allah için yetimleri koruyun. Kimi zaman aç, kimi zaman tok bırakmayın onları. Size verilen haklarını yitirmeyin onların. Allah için, Allah için komşularınızı görün, gözetin. Bu, Peygamberimizin Muhammed aleyhisselamın vasiyetidir. Komşular hakkında öyle nasihatlerde bulundu ki, onlar da vasiyete girecek sandık. Allah için, Allah için Kur'an'a riayet edin. Onunla amel etmekte başkaları sizi geçmesin. Allah için, Allah için namazı bırakmayın. Çünkü o dininizin direğidir.
Allah için, Allah için Rabbinizin evini ziyareti, hac etmeyi bırakmayın. Siz hayatta bulundukça boşlamayın o evi. Çünkü o ev terk edilirse mühlet bile verilmez sizlere. Azap gelip çatar. Allah için, Allah için mallarınızla, canlarınızla, dillerinizle Allah yolunda savaşın. Allah ona ve onun yolundan gidenlere rahmet eylesin.